Kâlel müellif el İmamul Buhari rahimehullah haddesena Abdullah İbni Yusuf kâle ahbarena Malik. Daha önce gördüğümüz yüzlerce hadisi şerifte olduğu gibi bu hadisi şerifi de İmam Buhari İmam Malik'ten rivayet etmiştir. Yani İmam Malik Buhari'nin üstadının üstadı olmaktadır. An İbn Şihab'in an Urvete an Aişe radıyallahu anha enneha kâlet. Hazreti Ayşe validemizden yeğeni Urve rivayet ediyor. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. İn kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yed'ul amele ve huve yuhibbu en ya'mele bihi. Zaman zaman aleyhissalatü vesselam Efendimiz yapmayı arzu ettiği halde bazı ibadetleri terk ederdi. Haşyete en ya'mele bihin nâsu feyufrada aleyhim. İnsanlar bunu bir amel olarak, devamlı bir amel olarak kabul ederler de onlara farz olur endişesiyle başladığı bazı nafile ibadetleri terk ettiği olurdu. Hazreti Ayşe validemizin bu kâne ile başlayan, genelleme ifade eden sözleri çok anlamlıdır. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesinden bir takım neticeler çıkaran, sünnet-i seniyeyi en güzel şekilde yorumlayan ve ondan elde ettiği sonuçları sahabe-i kiramla, ümmeti Muhammed'le paylaşan bir kimse. Annemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Bu hadisi şerifte de böyle. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz bazı nafile ibadetlere başlardı. İnsanlar da onun o nafile ibadeti yaptığını görünce onun gibi yapmaya çalışırlar ve süreklilik arz edince zaman zaman terk ederlerdi ki e, insanlar bunu farz olarak telakki etmesinler diye. Evet. Buradaki bu hadis-i şerifte yine e, lügat açısından ifade edeceğimiz e, in kâne leyeda'u. Buradaki in innehu e, e, ifadesinden e, muhaffeftir. İnnehu. Bunu nereden anlıyoruz? Eğer cümlede e, fiil-i müzarinin başında l bulunursa baştaki in, innehu, in, in şeklinde okunur. Gerçek şudur ki diye tercüme etmemiz lazım. Buradaki in, yani in neden muhaffeftir. Gerçek şudur ki, şöyle bir hakikati ifade etmek istiyorum ki diyor Hazreti Ayşe validemiz. İnnehu kâne takdirinde kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz leyede'ul amele ve huve yuhibbu en ya'mele bihi. Çok sevdiği, arzu ettiği halde bazı nafile ibadetleri terk ederdi. Haşyete en ya'mele bihin nâsu feyufrada aleyhim. İnsanlar bu ameli işler işler de farz olur endişesiyle.
Farz gibi telakki ederler endişesiyle, farz gibi kabul ederler korkusuyla, ümmetini düşündüğü için, ümmetine sıkıntı olmaması için, ümmetine bir ağırlık vermemesi için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu şekilde davranırdı. وَمَا سَبَّحَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem sübhate duha kattu. Hazreti Ayşe validemizin kendi şahsi görüşü, tespiti bu. Peygamberimiz hiç kuşluk namazı kılmadı. Ve inni le usebbihuha, ama ben kuşluk namazı kılıyorum buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kuşluk namazını kıldığına dair Ümmü Hani'den, Ümmü Seleme'den, başka annelerimizden, başka şahsiyetlerden rivayetler var. Başka hadis-i şerifler var. Ama Hazreti Ayşe validemizle beraber olduğu günlerde e, kuşluk namazı kılmadığı için Peygamberimiz kuşluk namazı kılmadı ama ben kuşluk namazı kılıyorum ifadesini e, veya Peygamber Efendimiz kuşluk namazına devam etmedi, ben bu namaza devam ediyorum şeklinde bir açıklama getirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bu manada ümmetini düşündüğünü ifade etmek için.